Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Dersleri online olarak takip edebiliyorsunuzdur. Ee, sizlerle her perşembe günü yaptığımız Doğada Bu An dersine ben de evden katılımla size desteklemeye çalışıyorum. Daha önce doğada yaptığımız, sınıfta yaptığımız derslerden dolayı belli bir birikime sahipsiniz. Birazcık o birikimi artık hava harekete geçirme zamanı olduğunu düşünüyorum. Bu arada sizlere gönderdiğim film linkini herhalde izlediniz, Leylek belgeselini. Leyleklerden bahsetmiştik size. İnsana tarih boyunca hep dost olan, yarenlik eden bir kuş aslında. Biraz da ismini oradan alıyor. Çok da güzel bir belgesel çekmişler. Umarım Türkiye'de daha farklı belgeseller de çekilir bu konuda. Çünkü insanın doğayla uyumlu yaşam noktasında, insanların doğadaki canlılara yakın hissetmesiyle ilgili bir belgesel bize aslında ne kadar doğanın içinde olduğumuzu gösteriyor. Onların kopulmadığımızı gösteriyor. O anlamda çok önemli bir belgesel olduğunu düşünüyorum ben Yaren'in. Yaren'i çeken ekip daha önce de birçok belgeseli imza attı. Yine onların YouTube kanalından birçok belgeseli izleyebilirsiniz. Şimdi ben bu haftaki düşündüğüm, planladığım konuya dönmek istiyorum. Bu hafta evin balkonundan, çıkabiliyorsanız evin bahçesinden hangi kuş türlerini görebiliriz? Onları bir tekrar edelim istedim. Birçoğunu siz hakimsiniz. Ama ben bu videoyu sizin için özel hazırladım. Burada hem göreceğimiz türleri yeniden bir gözden geçireceğiz. Burada fotoğrafları birazdan çıkacak anlattıkça. Sizler için bir kuş sesleri listesi hazırladım. Onun da YouTube linkini vereceğim. Bir çalma listesi oluşturdum. O çalma listesi üzerinden kuş seslerini tekrar edip sonra balkonda o sesleri öğrenebilirsiniz. Çünkü balkonunuzun etrafında ya da kapınızın önünden geçen birçok kuş türü, yaklaşık on beş yirmi kadar türü görebiliyoruz. Serçe deyip geçtiğimiz kuşların çoğu aslında farklı türler. Bunları fark edeceğiz. Peki neler görebiliriz balkonda? Bir gümüş martı. Gümüş martı biliyorsunuz özellikle akşamüstleri Konyaaltı'ndan yukarıdan böyle belli hareketlerle geçiyorlar. Ve onları gür seslerinden tanıyabiliriz. Şimdi onun bir sesini verelim size. Dinleyelim, bir de videosuna bakalım gümüş martı nasıldı. Evet, burada turuncu gagasını görüyorsunuz. Açık sarı rengi görüyorsunuz. Şimdi diğer bir türümüz kumru. Ona bakalım. Kumrunun sesini dinleyelim biraz.
Bu ses çok tanıdık geldi değil mi size? Kumrunun sesi. En çok parklarda duyduğumuz bir ses. Bir de bu kumruya benzeyen bir de küçük kumru diye bir türümüz var. Bir de onun sesini dinleyelim isterseniz. Boyut olarak ikisi çok farklı. Büyük kumru, normal kumru daha doğrusu açık gri olan, küçük kumrunun yaklaşık bir buçuk katı büyüklüğünde. Şimdi size bir ses dinleteceğim. Bunu en çok sevdiğinizi düşündüğüm bir kuş var. Onun sesi. Bakalım bilebilecek misiniz? Önce sesi gelsin. Sesini dinleyelim. Evet, şimdi görüntüyü vereceğim. Evet, bildiniz değil mi? Kızılgerdan. Evet, kızılgerdanlar kışın Antalya'ya geliyordu. on beş Ekim gibi Antalya'daydılardı kendileri. Ama artık on beş Nisan'a doğru yaklaştıkça burada havalar ısınıyor. Biliyorsunuz sıcağı sevmiyordu o. Biraz daha yüksek rakımlara, biraz daha ormana, dağlara çekilmeye başladı. Beydağların yükseklerinde kızılgerdanı şu anda görebiliriz. Ama artık yerini yavaş yavaş diğer kuşlara bıraktı. Ve sıcağı seven başka kuşlar geldi. Onlardan bir tanesi de ev kırlangıcı. Kırlangıçla ilgili sunumu yapmıştım size. Bakalım evlerimizin etrafında kırlangıç görüyor muyuz? İki tane kırlangıç türü uçuşuyor bu aralar. Bir tanesi ev kırlangıcı, bir tanesi kır kırlangıcı. Önce ev kırlangıcına bakalım. Sesiyle birlikte bakıyoruz. Evet, kır kırlangıcını gördük. Ve e, şimdi etrafta serçeler vardı. Serçeleri bir yakından bakalım. Dişi ve erkeği nasıl ayırıyorduk onu görelim. Serçenin gıdısında siyahlık görüyorsanız bu erkek bir serçedir. Eğer boz bir renkte ise resimdeki gibi bu dişi serçedir. Serçelerle aynı boyda olup serçelerle çok karıştırılan bir türümüz var, ispinoz. Onu da kanadın üzerindeki beyaz çizgiden daha çok ayırıyoruz uçarken. Ama normal konduğunda oldukça farklı olduğunu görebilirsiniz. Yine ispinozların erkeği daha böyle koyu renkli, ensesi falan. E, göğsü biraz daha kızılımsı pembemsiye doğru bir renkte. Koyu kanat rengi üzerinde beyaz çizgiler belli.
Bunlar en yaygın görülen, etrafınızda, balkonunuzda görebileceğiniz türlerden bazıları. Ee, ve e, farklı bir tür görürseniz, fotoğrafını da çekebilirseniz bana gönderebilirsiniz. Bakabiliriz de beraber. Sesini de kaydedebilirsiniz. Ee, bu arada bu video ile birlikte ben size e, bir play oluşturduğum kuş sesi playlistini göndereceğim. on beş tane kuş türünün sesleri var. Onların hepsini balkondan görebiliriz. O sesleri bir dinleyelim isterseniz. Ee, ve sonrasında da onları görmeye çalışalım. Ee, bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.